Katkılar olacaksa onları alalım. E, mikrofonu uzatabilir miyiz? Kayıt alındığı için lütfen kendinizi de tanıtın.
Sağ olun.
Teşekkür.
Ben Doktor Şenol Atakan. Ee, ilk önce Ankara Barosu'na sabah söz alamadık ama gerçekten böyle bir konuda duyarlı davrandığı için çok teşekkür ederiz. Devamını da diliyoruz. Bir başlangıç oldu diyelim. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ee, konu esasında ben e, sendika başkanımıza e, ve avukatımıza temel bir soru sormak istiyorum. Türkiye'de her yerde olduğu gibi modern toplumlarda olması gereken kamuyla ilgili e, bir karar alınması gerektiği zaman sivil toplum kuruluşlarıyla bir kanun ya da mevzuat yapılırken pek öyle bir alışkanlığımız yok. Buradaki konuşulan soruların, sorunların çoğu esasında o yüzden kaynaklanıyor bence. Oturup konuşup ortak bir karar alma kültürümüz yok. Buna vesayet altında yönetiliyoruz diyebiliriz. Otorite böyle karar alıyor diyebiliriz. Böyle bir alışkanlığımız yok. Biz sabah bahsedildi, bir sözleşme yapılıyor ama tamamen bir esaret sözleşmesi. Detayına girseydik Arda Bey mi gösterdi? Yok, Halil Bey şeye gösterdi. Tamamen bir esaret sözleşmesi. Yani hiçbir yerde ben dünyanın, siz de hukukçusunuz, verilen her görevi yapar diye bitirilen bir sözleşme olduğuna inanmıyorum. Ee, bunu sağlamak için sorunların temelinde bence bu yatıyor. Yani o masaya oturup şartları konuşmak. E, çünkü sözleşme imzalamamız da bir şey ifade etmiyor. Oyun oynanırken kurallar gene her başından itibaren gene değişiyor. Ee, bunu sağlamanın yasal zemini var mıdır? Ee, Türkiye'de bu nasıl sağlanır? Ee, çünkü sorunlarımızın ana kaynağı e, bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü modern toplumlarda Avrupa'da incelediğimiz zaman özellikle sendikal birlikleriyle meslek kuruluşlarının oradaki otorite oturuyor, kamuyla ilgili bir karar alırken muhakkak ortak karar veriyorlar. İkinci sorum sizin kuruldan avukat hanıma, Pervan Hanım'a olacak. Cezalarımızda teknik hep bahsedildi. Türkiye dünyanın negatif performans uygulanan tek ülkesiyiz aile hekimliğinde. Negatif performansta Arda Bey de bahsetti. Hem ihtar ceza puanı veriliyor hem de e, performansta ücret kesintisi de yapılıyor. Hukukta aynı e, suça iki ceza verilmesi doğru mudur sizce? Size de onu <laughs> sormuş olayım. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Şenol Bey. Sabahki açılış konuşmasında da müsteşar yardımcımız da buradaydı. Bu söylediğiniz konuya değinme fırsatım oldu. Gerçekten de modern toplumlarda sivil toplum örgütleri birer vazgeçilmezdir karar alma süreçlerinde. Ama ne yazık ki ülkemizde tamamen vesayetçi, tepeden inmeci bir e, otoriter yaklaşımla e, biz yaptık oldu mantığıyla sahanın sivil toplum örgütlerinden tamamen uzaklaştırılarak e, almış oldukları kararları uygulaması beklenmekte. Bugün bütün gündür konuştuğumuz her sorunun hukukla, her sorunun mahkemelerle çözülmesi noktası da maalesef tepeden inme kararların alınması noktasından kaynaklanıyor. Halbuki sivil toplum örgütlerinden idare bu kadar korkmasa ve beraber karar alma süreçlerinde çalışma imkanı verilse hem sahada kabul edilebilir, uygulanabilir çözümler üretilecek, hem gerçekten aile hekimliği Avrupa düzeyinde olması gereken şekilde sahada çalışanların kabul ettiği ve sahiplendiği bir şekilde e, ideal çözümlerle yürüyebilecektir. Ama bu şekilde onlar yapacak, biz bozacağız. Onlar yapacak, bir boz, biz bozacağız. İnşallah bir gün bakanlığımız gereken dersleri alacaktır.
Ee, teşekkür ederim ben de. Ee, tabii <clears throat> şunu demek istediniz, e, madem sözleşmeyle çalışıyoruz, e, bunun adı üstünde sözleşme ise herhalde içinde benim de biraz katkım olsun, e, benim de taleplerim burada yer alsın. E, bu nasıl sözleşme demek istiyorsunuz yani. E, doğrusu e, böyle, e, sizin de e, ifade ettiğiniz gibi eğer bir sözleşme varsa taraflar oturur, müzakere eder ve sözleşmede kararlaştırılır. E, fakat e, bizde aile hekimliği sözleşmesi böyle değil. E, ancak e, bunun bir e, yasal olanakları var mı e, dediniz. E, ben sizi öyle anladım. Aslında e, iki bin dokuz iki bin on yılında anayasada yapılan değişiklikle e, e, kamu çalışanlarının her ne kadar yasal statüleri e, yasalarla e, belirlenmiş e, olması gerektiği ifade edilmiş olsa da toplu sözleşme hükümleri saklıdır diye. Şimdi aile hekimleri madem devlet memuru değil, e, madem ki e, çalışma ilişkilerinde hakları, yükümlülükleri, ödevleri, sorumlulukları e, sözleşmeyle belirleniyor. E, o halde anayasadaki bu hüküm eğer bir e, süs değilse, eğer bir kandırmacı değilse, e, boş bir vaat değilse, e, pratikte e, son derece e, isabetli ve yerinde bir e, durum olan aile hekimliğinin ve aile sağlığı çalışanlarının statüsüne pekala uygulanabilir e, ve hayata geçirilebilir bir hüküm. E, tabii bu hükmün hayata geçirilmesi biraz güçlü bir talebin oluşmasına, bu bir e, Sorun e, bunun yasada e, yer alıp almaması değil. Böyle bir hukuksal olanak var, böyle bir yasal olanak var. Ama tabii ki e, idare mercilerinin bu hususta bu yasal hükmü hayata geçirmede ne ölçüde e, e, iradeli davrandıkları ya da iyi niyetli davrandıkları. E, esasen e, anayasada e, iki bin on değişikliklerinde e, birçok şey e, yer almakla birlikte bununla beraber e, demek ki son beş yıldır aile hekimlerinin statüsüne ya da uygulamasına hiçbir şekilde tesir edemediyse bu beş yıllık e, toplu sözleşme hükümlerinin mümkün olabileceği e, konusu ki aile hekimleri açısından son derece uygulanabilir bir hüküm, demek ki boş bir vaat. E, bunun çözümüne e, herhalde aile hekimlerinin e, birlik e, ve güçlü olması ve bu taleplerini güçlü bir şekilde idarenin, yönetim organlarının, yönetenlerin önüne koyması, başka bir çözümü de gözükmüyor yani kısa vadede.
Çok özür dilerim, bununla bağlı. Mesela topluca aile hekimleri vekaletini verse, hukuk işte topluca vekaletini verse, böyle bir zo- yani zorlasa sistemi, idare e, ya da otorite e, görüşmemezlik ya da şey yapıyorum diyebilir mi peki?
Yani buradaki toplu sözleşmeden kastımız herkes bir araya gelsin ve karşıda bir bakanlık yetkilisi yer alsın da bir sözleşme imzalansın değil. Toplu sözleşmenin yani çağdaş toplumlarda e, enstrümanı e, herkesin bir araya gelerek kendileri ya da vekilleriyle bir araya gelerek değil. Tabii sendikadır bunun aracı. Yani toplu sözleşmeyi e, sendika mensupları adına sendika yapar. E, olması gereken de budur. Yani aile hekimlerinin e, vekaletlerini e, bir avukata vererek değil de vekaletlerini gerçekte mensubu olduğu sendikaya vererek, iradelerini aslında orada temsil ettirerek aslında bu söylediğinizi sağlayabilirler. Öyle düşünüyorum açıkçası.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, ben sorunuzu doğru anladıysam performans kesintisi ve ceza puanı verilmesi aynı anda aynı işleme doğru mudur?
Aynı suçta.
Aynı suçta, evet. Şimdi tabii bir şeyin etik olup olmaması ya da doğru olup olmaması farklı bir şey, hukuki geçerliliği olup olmaması farklı bir şey. Ben hukuken buna bir engel olmadığını düşünüyorum. Bunu biz ön arasında konuştuğumuzda şöyle bir örnek verildi. E, alkollü araç kullandığınızda, yakalandığınızda hem para cezası yersiniz hem de işte bir puan verilir size. İşte en sonunda da eğer işte o puanı doldurduysanız ehliyetiniz elinizde, sürücü belgeniz elinizden alınır. Bunun gibi bir şey. E, dolayısıyla hani ikisinin aynı anda vermesinde hukuken bir yanlış olduğunu düşünmüyorum. Ama e, uygulamada tabii aile hekimlerine bu kadar çok yüklenilmesi ya da işte bir sözleşme döneminde yüz puanın e, işte e, sözleşmenin feshi için yeterli görülmesi ve birçok anlamsız şeyde bile ceza puanı verilmesi tabii çok tartışılabilecek bir konu. Ama verilmesinde hukuken bir sakınca ya da işte engel yok, öyle ifade edeyim.
Teşekkürler, sağ olun. Doktor Yakup Gökhan Doğramacı, hekim hukukçuyum. Ee, e, sorum Erkin hocama olsun. Neden derseniz zaten e, bu taraf sağ kanat diyeyim, iyi kötü görüşlerini açıkladılar. Ben de Erkin Bey'in görüşlerini merak ediyorum bu konuda. Ee, Halil Bey de sabahleyin biraz muhtemelen konuşması eksik kaldı, kısa kaldı süreden kaynaklı diye düşünüyorum. E, aile hekimliği tarihsel sürecinden bahsederken nereden nasıl geldi? Atıyorum bir mesela beş bin beş yüz on sayılı kanundaki tanımını eski unuttu belki ya da altı yüz altmış üç sayılı kanun içerisindeki yeni yapılanmadan do- biraz bahsedemedi diye düşünüyorum. E şimdi benim mantığım, düşünceme göre şöyle bir genel perspektifiyle ele aldığımızda aile hekimliği aslında konuştuk da bir idari sözleşme, idari hizmet sözleşmesi, bunu söyledik, konuştuk zaten. Çok net. Yani e, kamu, idare bir nevi hizmeti dedi ki şu kadar kişiye bakarsan belirli bir görev tanımı yaptı. Şu kadar kişiye bakarsan, şu şartları sağlarsan ben sana şunun karşılığında şu kadar ücret ödeyeceğim. Şu kadar ücret cari gider ödeneği, şu kadar şey ve bunu hak ediş üzerinden veriyor. Yani maaş adı altında da yapmıyor bunu. Bir hak ediş üzerinden. Yani bir nevi e, parantez içinde söylüyorum, e, bir ihaleye çıkarmışçasına, bir ihaleye de iş veriyormuşçasına ama bunu tabii e, hizmetin de niteliği gereği kamu hizmeti olarak sundu. Yani koruyucu sağlık hizmeti kamusal bir hizmet ve bunun da kamu personeli eliyle yapması gerekiyor nihayetinde zor, zorunlu olarak. İşte e, bunlardan yola çıkarak bunlar aile hekimleriyle de bir e, sözleşme, idari hizmet sözleşmesi imzaladı. Ve hep e, şunu ben, sorun da burada kaynaklanıyor. Aslında e, bu hizmeti sunan kişi kamu görevlisi olsa da bu sözleşme niteliği idari hizmet sözleşmesi ve kamu, yani kamusal bir iş değil çok da aslına bakarsanız. Yani sui generis bir yapısı var, farklı bir yapısı var ve hep böyle devlet memurluğundakiymiş gibi düşünülüyor aile hekimliği yapısı. Bunu ya, bazen yargı kararlarında da gördük, bazen idarenin tutumunda da gördük. Ama aslına bakarsak dediğim gibi farklı. Ve bu disiplin mevzuatını, özellikle disiplin deniyor. Ben disiplin kavramına karşıyım. O yüzden ben sizi e, tenzih ederim. Yine tabii ki söyleyecekleriniz varsa dinlemek isterim. E, disiplin değil aslında, bu sözleşmeye aykırılıktan dolayı bu puanlar, kes, kesintiler yapılıyor. Çünkü biz disiplin dersek disiplin farklı bir olgu. Disiplin ceza hukukunun bir uzantısıdır ve kamu görevlisinin hal, tavır ve hareketlerinden dolayı. Halbuki ama burada verilen ihtar puanları disiplin diye de hiçbir yerde de geçmiyor zaten. İhtar puanı diye geçer tüm mevzuata baktığımız zaman. Ee, hizmetin yeri, gereği gibi yerine getirilmediğinden dolayı verilen puanlar bunlar. Kesintiler diyeyim daha doğrusu. Ya da işte negatif performans ya da ne derseniz adına, ama bence disiplin değil. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Belki aile hekimliği sistemi daha iyi anlayabiliriz bu şekilde diye düşünüyorum.
Ee, Ben aslında katılıyorum size. Ee, burada Sağlık Bakanlığı'nın öngördüğü ihtar puanı sistemi e, e, bir yönüyle e, disiplin gibi gözüküyor olsa da aslında sözleşmeyi bir özel hukuk sözleşmesi gibi düşünse idik, ona biz cezai şart diyebilirdik. Yani bir özel, özel hukuktaki karşılığı cezai şart aslında.
Bence de evet.
Ee, ama yani idare hukukunda cezai şart diye bir kavram olmadığı için e, burada böyle bir e, aslında e, tuhaf bir şey ortaya çıkmış oldu. Yani yoksa e, devlet memurları yasasındaki e, disiplin hükümlerinin e, bir paraleli değil aslında ihtar puanı uygulaması aile hekimliğinde, e, onu da e, öyle anlamamamız e, gerektiği düşüncesindeyim. E, onun dışında yani aile hekimliği sözleşmesi e, tabii ki yani az önce de e, vurguladığımız gibi, e, benim ifade ettiğim gibi, e, doğrusu e, benim e, kendi görüşlerim olarak, tabii beni bağlayan görüşler olarak e, esasen e, bir e, özel hukuk sözleşmesi gerçekte e, olması gerekir. Şu anlamda olması gerekir. Yani Türkiye'de e, kamu çalışanlarının statüsü e, bir yandan e, devlet memuru e, olmak olmanın sunduğu bir avantaj var mıymış gibi gözükse de bir yandan da aslında statü anlamında <clears throat> kamu çalışanı olmanın e, getirdiği kimi dezavantajlar da var. Yani e, kalkıp örneğin işverenle e, bir e, özel hukuk sözleşmesi olsaydı bu, bir gerçek anlamda bir iş sözleşmesi olsaydı, e, değil mi? Değil mi? Yani taraflar e, oturabilecekti. İşte e, çeşitli e, diyelim ki işveren sendikası, e, işçi sendikası bir araya gelecek, müzakere edecek ya da e, hak mücadelesi başka e, zeminlerde yürüyecekti. Şimdi aslında e, işin doğrusu e, bir kamu çalışanı mı, kamu çalışanının sunduğu haklı olanaklardan e, bir yandan yararlanıyor ama onun bir tür dezavantajlarından e, da söz konusu, ama bir yandan sözleşme gibi e, aslında biraz kendine özgü bir durum e, ortaya çıktı. Bence çözüm e, eğer bu kamu görevlisi statüsü e, kalacak ise, yani tercihler böyle olursa, bu bir kamu politikası tercihi tabii. E, yani bir hukuk meselesi de değil aslında. Aile hekimlerinin çalışma statüsü pekala bir özel hukuk hükümlerine de tabi olabilir. İdare hukuk hükümlerine tabi bir idari sözleşme olacak ise aslında anayasada iki bin on yılında getirilen toplu sözleşme hükümlerinin hayata geçirilerek en azından anayasanın sunduğu o olanakların, çünkü e, anayasada getirilen bu imkanlar diyelim ki Diğer e, devlet memuru statüsünde çalışanlar için hayata geçirilebilirliği, hukuksal enstrümanları daha zayıf. Belki orada daha göstermelik kalabilir ama aile hekimliği uygulamalarında e, hayata geçirilebilmesinde hiçbir sakınca yok. Pratik statü de buna uygun. Bence o şekilde olması gerektiği düşüncesindeyim. Yani bu konudaki görüşlerim böyle.
Ya belki bir sonraki adım işte bu beş bin beş bin beş yüz on sayılı kanunda, sosyal e, sigortalar kanununda e, zaten aile hekimliği tanımı yapıyor. Belki önümüzdeki günlerde gerçekten özel hukuk statüsü, e, özel hukuk statüsünü konuşacağız aile hekimliğini. Gelecekte ben bunu ve altı yüz altmış üçe baktığımızda, sayılı K Y K'ya baktığımızda ileride herhalde bunu konuşacağız gibi geliyor bana.
Yani burada e, kasıt hani aile hekimleri sisteminin e, hani özelleştirilmesi tartışmaları bağlamında mı söylediğiniz birinci basamak sağlık hizmetlerinin, e, onu çok anlayamadım oradaki kastınızı ama e, şöyle e, e, birinci basamak sağlık hizmetleri bir kamu sağlık hizmeti, kamusal bir sağlık hizmeti olarak yürütülse dahi aile hekimleri e, bir özel hukuk sözleşmesiyle çalışabilirler. E, Bana kalırsa e, evet aile hekimleri özel hukuk sözleşmesiyle çalışsın e, ama özel hukuk sözleşmesinin tarafı olarak e, bir e, özel hukukun sunduğu bütün e, olanaklardan da sonuna kadar yararlansın. Daha doğru olanı bu. Yani aslında ortada e, çok hukuki bir deyim olmayacak ama yani ne deve ne kuş bir e, yapının aslında kimseye e, faydası da yok yani o anlamıyla. Bu, bu anlamda bu sorun çözülmeli doğrusu.
Olacak.
Şimdi e, bunu tabii ben temsil ettiğim kurum adına değil, Doktor Lütfi Tiyekli olarak söylüyorum. Şimdi aile hekimlerinin statüsü e, konusunda e, hep söylemler yapıldığında kamu çalışanı olmayı e, birçok arkadaşımız büyük bir kazanım olarak kabul etti. E, ki Anayasa Mahkemesi yani gerekçeli e, kararın gerekçe kısmında böyle bir şeyden bahsetmişti. Aslında bu kararın gerekçesinde böyle yazdığı zaman mecburen bir disiplin hukuku olması gerekiyor. Aslında dediğin doğru ama eğer biz kamu çalışanı isek, yani Anayasa Mahkemesi böyle dedi, mecburen bir disiplin hukuku olması lazım. Çünkü bu konuda az önce slaytlarda gösterdim, belki dikkat ettiniz. Danıştay on ikinci Dairesi'nin bir kararı var. Orada diyor ki disiplin hukuku yoksa diyor, mevzular yoksa diyor, sen diyor otomatik ben sen diyor altı yüz elli yedi hükümlere göre tabi yaparım. Yani biz bu ceza ihtar puanları olmasaydı biz otomatikmen altı yüz ellideki hükümlere göre idare bize disiplin uygulaması yapacak. Çünkü biz bir sonuçta Anayasa Mahkemesi'nde geçen bir cümlede E, kamu çalışanı olarak sayılıyoruz. Burada esas olması gereken biz aile hekimlerinin kendi statülerimiz konusunda ne istiyoruz buna karar vermemiz lazım. Biz daha önce e, bu konuda sahada birçok çalışma yaptık. Yani aile hekimleri hangi statüde çalışmak istiyor? Yani özel sektör gibi çalışmak mı istiyor, işçi statüsünde mi? Yoksa eskide işte sağlık hizmetlerinin sosyalleştirilmesi kanun kapsamında memur gibi çalışmak istiyor? Bu konuda bir sahada fikir birliği yok. Uygulama birliği de yok. Az önce örneğini de vermiştim. Yani şu an e, kamu çalışanı olarak sayılıyoruz arkadaşlarımız. İşte Anayasa Mahkemesi. E ortada Aile Hekimleri İşveren Sendikası'na da üye olabiliyor. Bununla ilgili bir kanun hüküm yok. Bir kimse, ben Lütfi Tiyekli olarak Doğu Kent Aile Sağlığı Merkezi'nde çalışıyorum. Doğu Kent Aile Sağlığı Merkezi'nde yaptığım iş dolayısıyla çalışan sendikasına üye olabiliyorum, işveren sendikasına üye olabiliyorum. Bunu hangi hukuki normla açıklayabiliriz? Yani bizim burada tabii buradaki e, belki de e, Sağlık Bakanlığı veya Sağlık İdaresi'nin bu konuda karar vermesinin en büyük sebebi de biz aile hekimlerinin bu konuda yeterli kadar karar birliğinde olmamamız gerekiyor. Şuradaki aile hekimleri arasında anket yapsak ben sonuçlarını çok merak ediyorum. Kaç kişi gerçekten kamu olmak isteyecek, kaç kişi gerçekten memurluğa dönmek isteyecek, kimi bu statünün yapmak isteyecek? Yani burada e, sorun bence bizim kendi aramızdaki bu aile hekimliğine bakışta birliğimiz olmaması. Teşekkür ederim.
Ben de bir ekleme yapayım istedim. Bu madem çok topik bir konu oldu. Şimdi oradaki benim e, düşüncem ya da yazıdaki ifademiz ya da şeyimiz mevcut yasal düzenleme noktasında bir şeydi. Tabii bilmeyenler için anlatayım, bir e, federasyon adına yapmış olduğumuz bir bildirimden kaynaklı olarak bu disiplin işlemlerinde e, usulüne ilişkin bir bildirim yapmıştık. Orada Gökhan Hocam çok e, katılmamıştı fikrimize. E, bu neden bu şekilde düşünüyor, yani yorum yapıyoruz? Mevcut yasal düzenlemeler ve Danıştay kararları ve mahkeme kararları. Mahkemenin kararı e, disiplin işlemleri olduğuna yönelik şuradan geliyor. E, taraflar arasındaki işlem bir idari sözleşmedir diyor. İdari sözleşmelerin tipi gereğince bir disiplin hükmü, yani bunların e, ihtar puan cezalarının sonunda sözleşmeyi feshetme noktasına gittiği için bunlar bir disiplin işlemidir diyor ve bunlar e, anayasa anayasanın yüz